Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım iki bin yirmi beş sevgili Akrep Burçları için hangi enerjilerle geliyor? Evet, bu sene ilahi adaletin tecelli edeceği bir sene sevgili akrepler. Çalışmalarınızın karşılığını almak, hayatta hak ettiğiniz şeye kavuşmak için güzel bir sene olacak. Özellikle de yılın ikinci yarısında bu enerjiler gittikçe artıyor olacak. Şimdi son bir seneye şöyle bir bakacak olursak, geçen senelerde olup da bu sene ne olmayacak acaba diye sevgili akrepler. Şimdi gelirinizle ilgili özellikle evet, bolluk, bereket bir akış vardı. Fakat belli alanlarda da hep sizi sınavdan geçirdi gökyüzünün mesajı. Belki hani bir iş değişikliği yaptınız ya da e, gelirinizi çeşitlendirmek istediniz. Farklı farklı kaynaklardan da kazanç elde etmek istediniz ama bunlar olurken bir taraftan çok fazla şeye odaklanamadınız ve bazı şeyler belki de yarım kalmış olabilir. Şimdi bu sene özellikle kariyerinizde, işinizde, para konularıyla ilgili gelir akışınızın dengelendiği, tek bir şeye odaklanarak oradan güzel bir gelir elde edebileceğinizi söylüyor gökyüzünün mesajı. Yılın ikinci yarısından sonra da ilahi adalet, yani hangi konuda emek verdiysen bunun karşılığını alacağını söylüyor. Aynı zamanda e, mahkeme işleri, miras konuları ya da bir takım alacak verecek işleriyle de ilgili bazı çözülmeler söz konusu olabilir iki bin yirmi beşte. Hatta uzun zamandır çözülmeyen bazı etkiler varsa iki bin yirmi beşte bir de bakmışsın ki o zorlu etki çözülmüş. Hiç de böyle, e, düşündüğün kadar belki de kompleks bir hale gelmeden hallolmuş gitmiş kendiliğinden sevgili akrep burçları. Yılın başında Kuzey Ay düğümü senin beşinci evine geçiyor olacak. Bu da özellikle yaratıcılığını çok artıracak sevgili akrepler ve evli olan akrep burçları için de bir çocuk sinyali veriyor. Eğer dünyaya bir bebek getirmek gibi bir kararınız varsa hemen iki bin yirmi beşin başında mutlu güzel haberler alabileceğinize işaret ediyor. Aynı zamanda çok hayattan keyif almak isteyeceğiniz, gezmek, eğlenmek isteyeceğiniz bir sene olacak. Romantik bir sene olacak iki bin yirmi beş senesi. E, hatta böyle hemen yılın başıyla birlikte aşk hayatınızda yalnız olan akrepler için bir hareketlenme durumu söz konusu olabilir. Ya da siz böyle çok sosyal olmak, yeni yerlere gitmek, yeni insanlarla tanışmak isteyebilirsiniz. Fakat burada söylememiz gereken şey şu: özellikle aşk hayatınızda toksik ilişkilerden uzak durmak ve aşırı fedakar olmamak çok önemli olacak. Evet, aşk hayatınızda böyle bir kısmet bolluğu geliyor sevgili akrepler ama hani, e, orada çünkü Kuzey Ay düğümü konumu itibariyle de biraz sizi, e, biraz fazla fedakar yapabilir. Yani alma ve verme dengesini sağlayarak hareket etmek, romantizmi, e, böyle dengeli bir şekilde, e, devam ettirmek daha faydalı olacaktır. Ve Mars Retrosu yine yılın başında bizim hayatımızda, e, aktif olacak sevgili akrepler. Mars Retrosu da iş hayatınızda şu anda belki bir şeylerin, e, takıldığını hissediyorsunuz veya uzadığını hissediyorsunuz. Bunlar böyle Şubat sonu gibi, e, netleşmeye başlayabilir veya hemen yılın başında ne zaman acaba ben bu haberi alacağım dediğiniz haberler varsa Şubat sonuna doğru bu beklediğiniz haberlerin gelebileceğini işaret ediyor. Belki bir işe giriş, belki bir proje onayı ya da hani iş yerinizde beklediğiniz bir terfi yıl sonuna değil de belki Ocak-Şubat aylarında karşınıza çıkabilir. Sürprizli bir şekilde hani herkes yıl sonunda aldı, ben de Şubat'ta aldım diyebilirsiniz. Ve devam ettiğimizde, e, bazı projeleriniz uzayabilir. E, hani böyle plan yaparsınız, bu plan beklenilenden daha uzun sürebilir. Ama bu etki hemen Mart ayı ile birlikte bitecek diyebilirim. E, seyahat planı yaparken dikkatli olmakta yine fayda var. Çünkü seyahatleriniz, yılın başında yaptığınız seyahat planlarınız özellikle, e, belki tekrar tekrar üstünden geçmeniz gereken planlar olacak. Çünkü ertelenme başka zamana, e, ertelenme gibi riskleri de barındırıyor. Bir tatil amaçlı olabilir, iş amaçlı olabilir. E, seyahat ederken, plan yaparken özellikle bana sorarsanız Mart ayı plan yapmak için daha doğru bir zaman. Ee, ama hani gitmem gerekiyor dediğiniz durumlar varsa da ertelenmelere ve gecikmelere karşı esnek olmakta fayda var. Yine devam ettiğimizde ay tutulması bu sene sosyal çevren üzerinde etkili olacak. Uzun zamandır görüşmediğin arkadaşlarınla, dostlarınla iki bin yirmi beş senesinde tekrar yolların kesişebilir sevgili Akrep Burcu. Hatta bir ekip çalışmasına katılabilir veya bir sosyal projede görev alabilirsiniz. Sosyal etkinliklerde çok öne çıkacağın bir dönem ama, e, gözlerde çok üstünde olacak. Kıskanç insanlar, rekabetçi insanlar, bunlar da, e, yine böyle çok fazla hani özellikle senin yaptığın işlerde ya da öne çıktığın konularda, e, gözleri üzerine dönecek diyebilirim. Bunlara karşı da dikkatli olmak gerekiyor. Aynı zamanda yalnız olan akrep burçları bu sene sosyal medyadan veya sosyal ortamlardan, yani yakın çevrenden değil de biraz daha geniş çemberden tanışacağın yeni insanlar hayatına girebilir. Hatta böyle hani kendini çok iyi hissedeceğin, birlikte bir şeyler paylaştığını hissedeceğin birisiyle, e, hayatı paylaşabilir. Çok keyifli, güzel bir aşka yelken açabilirsin. Ve bu sene güneş tutulması olduğunda, e, biraz seni sarsabilir sevgili Akrep Burcu, özellikle Mart ayında. Burada hayatını artık düzene sokman gerektiği konusunda gökyüzü bir takım uyarılar gönderiyor olacak. Belki de hani yavaş yavaş devam ettirdiğin ama bir türlü netleşemediğin süreçler var. Belki işin, belki yaşamın ya da hani hayata dair vermek istediğin bazı kararlar var. Bu noktada gökyüzü artık acele et diyor olacak sana. Ee, yaşamının çünkü bir düzen içerisinde akması konusunda seni destekliyor olacak. Düzensiz olan şeyler varsa da hayatında bunları belki de değiştirmen gerekecek. Daha düzenli bir yaşama geçmen gerekecek sevgili Akrep Burcu. Ve tabii ki bu sene iş yerinde çok daha fazla sorumluluk alabilirsin ve bu sorumluluklar biraz sürprizli bir şekilde karşına çıkabilir. Özellikle güneş tutulması olduğunda Mart ayında bir konuda liderlik, proje yöneticiliği gibi süreçlerde sana teklifler gelebilir. Ama hani bu biraz sorumluluk da içereceği için ya işte şimdi çok zor falan diyebilirsin. Demek yerine bu sorumluluğu üstlenirsen kariyerinde çok yepyeni bir kapıyı da açmış olacağını işaret ediyor. Ve Neptün, Neptün e, yine altıncı evine geçecek Neptün sevgili akrepler. Bu sene e, böyle bir e, daha farklı işler. Yani şimdiye kadar yaptıklarının dışında daha farklı işler yapmak isteyebilirsin. Belki de birden fazla alanda çalışmak isteyebilirsin. Ya da yaratıcı işlerde proje liderliği yapabilirsin. Ee, belki de hani mevcut işinin yanında ekstra bir iş daha yaparak e, böyle kendini genişletmek, çalışma alanlarını genişletmek isteyebileceğine işaret ediyor. Ve Uranüs sevgili Akrep Burcu, Uranüs de burç değiştirecek olan burç, e, gezegenlerden biri bu sene. Özellikle parasal konularda seni uyarıyor. Ani beklenmedik harcamalara karşı dikkatli ol diyor sevgili Akrep Burcu. Tabii ki bunlar birer yatırım da olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, geçmişte yaptığın bazı yatırımlar e, bu sene karşılığını bulabilir. Veya bu sene yapacağın bazı yatırımlar e, senin için oldukça önemli olabilir. Özellikle Temmuz döneminde yazın <clears throat> yapacağın yatırımlara çok dikkat et derim sevgili Akrep Burcu. Ve bu sene yine Plüton yıl boyunca dördüncü evinde olacağı için özellikle ev almak, ev satmak, evlenmek veya kendi yaşamını, düzenini kurmak için seni çok destekliyor olacak. Ev almak isteyen akrep burçları varsa, evlilik düşünen akrep burçları varsa bu noktada şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Hem bir taraftan ilahi adaletin terazisi çalışırken bir taraftan da artık hani kendi düzeninizi kurma, evlenmek, yuva kurmak istiyorsanız da bunu gerçekleştirme senesi olacak.
iki bin yirmi beş sizin için sevgili arkadaşlar. Şimdi çok genel hatlarıyla anlattım. Elbette ki astroloji çok daha detaylı. Eğer ki kendi bireysel doğum haritanız üzerinden bizden bir yorum almak, detaylı uzun bir şekilde kendinize özel o etkileri öğrenmek isterseniz tarihlerle, olaylarla, o zaman da aşağıda bir linkimiz var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup şu anda yüzde elli indirimimiz var. yüzde elli indirimli olarak sitemizden astrolojik danışmanlık alabilir ve sizleri neler bekliyor bireysel anlamda öğrenebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.